Müsaade aldın mı oturmak için?
Oturabilir miyim?
Polat Alemdar. İsmin çok farklı. Kim koymuş?
Annem.
Dakika bir gol bir. Baban baban.
Genç yaşta ölmüş annen.
Maalesef.
Annen yaşasaydı seni ne olarak görmek isterdi?
Diplomat.
2-0.
Peki sen ne olmak isterdin?
Mafya babası.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Neden peki?
Siz niye savcı olduysanız? Adalet.
Neden Almanya'da mafya babası olmak istemiyorsun da burada istiyorsun?
Orada katil oldum, burada adil oldum.
Adil olmayı Çakır'dan mı öğrendin?
Çakır'ın da öğrendiği yerde. Dayımdan.
Duran emmi.
Aynanın arkasında kim var?
Çok mu meraklısın?
Aynanın arkasındakiler kadar değil.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Dosyanın Türkiye'ye kadarki kısmı çok yalın. Almanya'da kalsaymışsın.